Şimdi öncelikli olarak her iki görüşmenin de bizatihi yapılmış olması Türkiye'de bundan sonraki süreç bakımından olumludur. Kaldı ki görüşmenin hem CHP görüşmesi hem MHP görüşmesinin bütünlüğünde genel perspektif itibariyle tabii ki farklı noktalar vardır ama büyük oranda da sürece ilişkin bir mutabakat sağlanmıştır. Öncelikli olarak üç partinin ittifak ettiği nokta şurasıdır. Türkiye artık 12 Eylül Anayasası'nın Türkiye'ye vermiş olduğu bu ortamda yürütülemez, yönetilemez bir ülkedir. Bu dar gömleği, bu deli gömleğini Türkiye'ye fırlatıp atmak, çöp tenekesine atmak zorundadır. Dolayısıyla 12 Eylül sistemini değiştirmek, 12 Eylül'ün ortaya koyduğu o askeri junta mantığı içerisinde hazırlanmış anayasayı değiştirmek bu parlamentonun vazifesidir. Başından itibaren söylüyoruz. Eğer bu parlamento bir yeni anayasayı ortaya koyamazsa aslında siyaseten hiçbir şey yapmış olmayacaktır. Sadece günlük kozmetik işlerle uğraşmış olacak demektir eğer yeni bir anayasa yapamazsa. Burada anayasa değişikliğinden bahsetmiyoruz. Baştan beri bizim söylediğimiz ruhunu, felsefesini bütünüyle 12 Eylül Anayasası'nın koymuş olduğu bu antidemokratik felsefeyi ve ruhu değiştirecek yeni bir anayasaya ihtiyaç var. Bu anayasada da toplumun bütün kesimlerinin, büyük kesimlerinin katıldığı bir sürecin yürütülmesinde kararlıyız. Dolayısıyla her konu tartışırız. Her konuyu tartışırız. Hiçbir rezervimiz yoktur. Hiçbir ön yargımız yoktur. Şu olur, şu olmaz diye hiçbir konu hakkında konuşmayız. Ama biz kendi görüşlerimizi de netleştirmiş olan bir siyasi partiyiz. Biz Türkiye'de 12 Eylül Anayasası'nın en büyük arızalarından birisi milleti değil devleti esas alan bir mantıkla kurulmuş olmasıdır. Yani millet ne yapacağı belli olmaz. Yani milletin önüne sandığı koyalım ama bu sandıklar gelirse millet davulcuya zurnacıya kaçar. Onun için bunu garanti altına alalım diye bürokratik oligarşinin mekanizmalarıyla millet egemenliğini kısıtlamıştır. Dolayısıyla biz ciddi bir güçler ayrımı prensibini ortaya koymak durumundayız. Bunu yaparken de Türkiye'nin yönetilmez olmaktan, yönetilemez olmaktan çıkarılmasını sağlamamız gerekiyor. Bunun yollarından birisi etkin bir yürütmenin sağlanmasıdır. Etkin yürütmenin sağlanmasının bize göre en önemli araçlarından birisi ise başkanlık sistemidir. Başkanlık sistemini biz ne AK Parti böyle istediği için ne de işte herhangi bir şahsın, şu anda Sayın Cumhurbaşkanımızın ismiyle özdeşleştirildiği için söylüyorum, Cumhurbaşkanımızın şahsıyla ilgili bunu konuşmuyoruz. Şahısların ve kurumların hiçbirisi baki değildir. Baki olan bu millettir. Bu millet kıyamete kadar bu topraklarda yaşayacak. İsteriz ki Türkiye daha iyi yönetilebilen, daha etkin, daha hızlı yönetilebilen bir yönetim mekanizmasına sahip olsun. Bunun da anayasal güvenceleri sağlansın. Anayasal güvenceleri hem etkin bir yürütmeyi ortaya koymak, başkanlık sistemi vasıtasıyla, hem de çok iyi denetlenebilir, yani başkanlık sisteminin çok iyi denetlenebilir olduğu bir takım kontrol mekanizmalarını geliştirmektir. Bunu ortaya koyarsak hem milleti tam manasıyla egemen kılmış oluruz, hem millet egemenliğinin önündeki bütün kurum ve kuruluşları tasfiye etmiş oluruz. Bu anlamda da etkin bir yürütme sistemi ve bunun araçlarından birisi olan başkanlık sistemiyle de çok hızlı yürüyen, çok hızlı karar alan ama aldığı her kararı da sorumlu bir şekilde hesabını veren bir yönetim mekanizmasını kurmuş oluruz. Dolayısıyla bizim bu konuların hiçbirisiyle ilgili bir rezervimiz yoktur. Ön yargımız yoktur. Neyin için istediğimizi biliyoruz. Milletimizle de bunları paylaşacağız. Niye başkanlık sistemi istiyoruz? Niye 12 Eylül rejiminin değişmesini istiyoruz? Niye Türkiye'de sadece ve sadece milletin egemen olduğu bir sistemi istiyoruz? Bunları açıkça milletimizle paylaşacağız. Millet Türkiye'de kayıtsız şartsız egemenlik milletidir dedikten sonra millet bu egemenliğini anayasal kurumları eliyle kullanır derseniz bu aslında şu demektir. Biz milleti egemen olarak ilan ediyor ama egemen olarak kabul etmiyoruz demektir. Milletin egemen olduğu bir sistem nasıl kurulur? Bunu hep beraber tartışacağız. Herkes eteklerindeki taşları dökecek. Burada hiçbir partinin anayasası olmaz. Bütün vatandaşlarını özgür ve eşit yurttaşlar olarak kabul eden bir anayasayı inşallah ortaya koyacağız. Etkin yürütme mekanizmasıyla, efendim yargı yönteminin, yargı mekanizmasının demokratikleşmesiyle, kamu reformlarını sağlayan yapısıyla çok iyi çalışan, 21. yüzyıla Türkiye'yi koşarak götürecek, daha hızlı götürecek bir anayasa inşallah bu parlamento içerisinde çıkarmak mecburiyetindeyiz.